Çıkmayanlar yoktur yani. Aynı zamanda yapmak istemiyoruz açıkçası. Gerçekten de öyle cenaze sahiplerinden talep geldi. Biz de uygun gördük köylü olarak. Yani yukarı mahalle olsun, aşağı mahalle olsun hepsi de bu şeye taraftar. Yani yukarıdan belki yani eski CHP'li olduğundan dolayı, mesela Celal Doğan eski CHP'li olduğundan dolayı belki karşı çıkanlar olabilir diyenler oldu. Fakat orada bile aynı zamanda imza kampanyası başlatıldı. Devam ediyor. Onlardan da yani bizim aşağıda olduğu kadar yukarıda da imza atan var. Celal Doğan Bulvarı olarak geçildi. Celal Doğan HDP'li birisine partiyle anlaştığı için bize göre uygun değil. Bulvarın burada isminin geçmesi bize göre uygun olmadığı için biz de bunun değişmesini istedik. Değişmesinden taraftarık ve değişmesini de istedik yani. Kalmasını istemiyoruz.
Şehit bizim şehidimiz yani. Mahallenin adının değişmesini istiyoruz yani köylücek. Olursa da gurur duyarız yani.
Ama imza kampanyasını
İmza kampanyası yapıldı.
İmza kampanyasını
He.
Biz Celal Doğan'ı burada istemiyoruz. Çünkü PKK yanlısı. PKK'yı biz köyümüzde niye barındırıyoruz? Buradan derhal bunun yani şeyinin sökülmesini istiyoruz.